Evet arkadaşlar, bugün hangi oyunu oynuyoruz? Atan kazanıyor oyununu oynuyoruz. Doğru mu Eymen?
Doğru.
Kazanırım bakalım bakalım. Kazandım, hangisi?
Bu.
Evet, Nesquik benim. Hem de en güzeli benim. Al bakalım.
Senin o çantan mı olacak?
Yok yok, olmaz benim o çantada. Hadi gel.
Çünkü o çocuklar için.
Eymen. Eymen.
Yaşasın kadın.
Yaşasın, kazandım. Bak. Cips de benim.
Sürpriz yumurta beni olur, benim olur.
Hadi at.
Bana batane büyük gelecek de duracak. Cips.
Sürpriz yumurta.
Yaşasın.
<laughs>
Tam da onu istiyordum.
Değil mi? Sen onu çok istiyordun. Bak, sayıyoruz arkadaşlar. Şimdi.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Dur bakalım.
Yine ben kazandım.
Gel. Bir, iki, üç, dört, beş. Eymen'in beş tane. Şimdi sıra bende. Bir, iki, üç, dört tane. Kazanan Eymen oldu. Herkes kendininkini yesin o zaman.
Hayır.
Neden?
Sen anlayıcı.
Ben de bunları yiyeceğim o zaman.
Bende neler neler var.
Bende de neler neler var bak.
Atıştırayım burada.
Atıştır atıştır. Bir de sandalyesini getiriyor.